Alo. Ha, hayırlı geceler. Ha, Bekir, bu şeyde hani dört kişi vardı ya yeni atananlar. Şimdi onların içerisinde bu çekilen, onların içerisinden diyorum bir tanesi galiba çekilmiş veya bir dilekçe vermiş çekilmeyle alakalı. Ondan haberin oldu mu? Yani şimdi bunu bence bu görüşme yapacaksın ya şimdi. Yani onu kabul etmezse isabetli olur. Kendisiyle galiba bir görüşme yapıldı. Orada bir farklı bir şey var. Yarın sabah onu seninle görüşürüz. Tamam. Evet. Yani onu kendisi kabul etmezse isabetli olur. Çünkü kendisi de zaten geri alabilir. Tamam. Evet.
Yani yarın.